Merhabalar, Reader at Work ikinin yüz kırk beşinci metniyle birlikteyiz. Blue Jeans. E, odur, daha fazladır, yüz otuz yıldan daha fazladır den beri Levi Strauss icat ettiğinden beri Blue Jeans'i ve e, onlardır günümüzde hala popülerdir. Çiftçiler ve işçiler giyerler, onu çalışmak için giyerler. Çocuklar giyerler, onu oynamak için giyerler. Diğerleri giyerler, onu e, rahat olduğu için giyerler. bin dokuz yüz ellilerden önce Blue Jeans de popülerdi. Yalnızca batıda ve güneybatıda popülerdi. Günümüzde hemen hemen herkes giyer. Amerikalılar satın alır, yaklaşık beş yüz milyon e, jeans satın alır yılda. Budur, daha fazladır. E, iki çiftten daha fazladır. Kişi başına iki çiftten daha fazladır. Elbette blue jeans e, dünyanın diğer kısımlarında da popülerdir. Bu alanlarda insanlar satın alır. Yaklaşık iki yüz milyon e, jeans satın alır. Levi Strauss ve şirketi yapar yaklaşık üçte birini, tüm Amerika'daki tüm jeanslerin üçte birini ve yaklaşık yedide birini olanların, diğer ülkelerde olanların yedide birini yapar. Aslında uzun uzun süredir insanlar kullanıyor kelimesini, Levi kelimesini olarak eş anlamlısı olarak, blue jeans'in eş anlamlısı olarak kullanıyor. Budur, dığı içindir, Levi olduğu içindir, ilk jean olduğu içindir. Mucitti e, Alman göçmendi adlı Levi Strauss adlı Alman bir göçmendi. Levi Strauss ayrıldı Almanya'dan bin sekiz yüz kırk sekizde ayrıldı. Dığı zaman genç bir adamken bin sekiz yüz kırk sekizde Almanya'dan ayrıldı. O geldi New York'a e, geldi. E, erke, iki e, erkek kardeşine yakın olmak için New York'a geldi. İki yıl boyunca o çalıştı olarak bir satış elemanı olarak çalıştı. O çok çalıştı fakat çok e, fazla para kazanamadı. Daha sonra karar verdi. San Francisco'ya gitmeye karar verdi. Altın keşfedilmişti. Kaliforniya'da bin sekiz yüz kırk sekizde keşfedilmişti ve bu yüzden pek çok insan bırakmıştı evlerini ve işlerini, doğudaki evlerini ve işlerini bırakmıştı ve taşınmışlardı maden kamplarına, Kaliforniya'daki maden kamplarına taşınmıştı. Umarak bulmayı, altın bulmayı ve zengin olmayı umarak Kaliforniya'daki maden kamplarına taşınmıştı. Şurada did olmalı. Kitabın orijinalinde böyle görünüyor. Ee, bazıları bunu başardı fakat çoğu başaramadı, yapamadı. Levi Strauss batıya gittiği zaman o e, götürmüştü biraz kanvas, çok sağlam bir kumaş olan e, kanvası yanında götürmüştü. O istedi, satmak istedi. Onu madencilere e, çadır yapmak için satmak istedi. Onun kanvasıydı. Yanlış e, türde türdü. E, çadır için yanlış türdü. Böylece hiç kimse satın almadı. Fakat Levi buldu. E, onun için bir diğer kullanım buldu. Bir madenci söylemişti. E, Levi'ye dığını, onun ihtiyaç duyduğunu, iyi sağlam pantolona ihtiyaç duyduğunu, dığı için altın kazmanın çok zor bir iş e, olduğu için sağlam iyi pantolona ihtiyaç duyduğunu söylemişti. Levi bunu duyduğu zaman o yaptı bir çi- e, bir e, kanvas pantolon yaptı madenci için.
Madenci ödedi Levi'ye altı dolarlık maden tozu ödedi ve söyledi diğer madencilere e, Levi'nin pantolonlarından söz etti, bahsetti. Levi hızlıca e, sattı, pek çok pantolon sattı. E, bu nedenle yazdı kardeşlerine, New York'taki kardeşlerine yazdı ve söyledi onlara göndermelerini, ona daha fazla kanvas göndermelerini söyledi. Fakat onlar gönderdiler ona biraz daha ağır e, pamuklu kumaş adlı, denim adlı, çoğu gelen Jenes'ten gelen Fransızca adı e, İtalya'daki Genova şehrinin Fransızca adı olan Jenes'ten, çoğu Jenes'ten gelen denim adlı biraz daha ağır e, pamuklu kumaşı gönderdiler. Levi değiştirdi yazımını, Jenes'in yazımını jeans olarak değiştirdi. O adlandırdı. Onun yeni pantolonunu blue jeans olarak adlandırdı. bin sekiz yüz elli üçte Levi ve e, kardeşleri açtı. Küçük bir giyim e, işi açtılar San Francisco'da. Günümüzde o yapar ve satar yaklaşık iki yüz elli milyon parça kıyafet e, sat, yapar ve satar yılda. E, kadın kıyafetlerinden erkek takım elbiselerine ve elbette blue jeans'e kadar. Bu kadardı. Herkese kolay gelsin.